Hemen ertesinde ekonomik ambargo uygulamaya kalktılar. Öyle mi? Ne yaptı benim vatandaşım? Yastığının altında ne varsa bir çağrı yaptım ve hemen dövizleri Türk lirasına çevirdi ve Türkiye'de devran değişti. Şaşırdılar. Şaşırdılar. Ya bu millet nasıl bir millet dediler. Evet dedim, bu millet böyle bir millet. Çünkü bir zamanlar biz de millet. Hem nasıl milletmişiz. Gelmişiz dünyaya millet, milliyet nedir öğretmişiz. Biz milleti İbrahim. Öyle milleti İbrahim olmak kolay değil. İşte bu milletin ruhunda, kökünde bu var. Elbette bu mücadelenin bir bedeli olduğunu biliyoruz. Ama şu gerçeğin de farkındayız. Bugün bu bedeli ödemezsek yarın bize dünyayı idare ederler. Ey benim Şanlıurfalı kardeşlerim! Ey ülkemizin seksen bir vilayetinde yaşayan, ekranları başında bizi izleyen tüm kardeşlerim! Sizlere sesleniyorum. Bizim bu vatandan başka gidecek yerimiz var mı? Bizim bu bayrağın gölgesinden başka sığınacak yerimiz var mı? Bazıları kendilerine Avrupa'yı, Amerika'yı, başka yerleri yurt yapmayı düşünüyor olabilir. Ama şahsen benim ve çok iyi biliyorum ki seksen milyon vatandaşımın hiçbirinin geleceğini bu ülke dışında kurmak gibi bir hayali, bir düşüncesi yoktur. Altında doğduğumuz bu ay yıldızlı bayrağın dibinde ölmek bizim için şereflerin en büyüğüdür. Onun için diyoruz ki bu ülkeyi ve bu milleti terörle, ekonomiyle, fitne fesatla yıkmaya kimsenin gücü yetmeyecektir.